Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere on ikinci sınıflar İslam Kültür ve Medeniyeti dersimizin ikinci dönem birinci sınav sorularının cevaplarını yayınlayacağız. Öncelikle sizlere sorularımızı verelim. Sizler ekranı durdurarak bu sorularımıza cevap verin. Ardından doğru cevapları sizlerle paylaşacağız. Neler sormuşuz? Birinci sorumuzda Kur'an'ın ilme verdiği önem hakkında bilgi veriniz. İkinci sorumuz Abbasiler dönemindeki ilmi faaliyetler hakkında bilgi veriniz şeklinde. Üçüncü sorumuz Müslümanların dünya bilim tarihine etkileri ve katkıları hakkında bilgi veriniz. Dördüncü sorumuzda Kur'an-ı Kerim'in cem ve çoğaltılması için yapılan faaliyetleri yazınız şeklinde. Beşinci sorumuzda İslam dünyasındaki ilmi ve teknolojik gelişmeler Avrupa'ya nasıl aktarılmaya başlanmıştır? Altıda Müslümanların ilmi faaliyetlerinden mescitler hakkında bilgi veriniz şeklinde sorular sorduk. Yedide ise İslam kültürü ve medeniyetinde ilim müesseselerinin ortaya çıkmasındaki temel faktörlerinden kütüphaneler hakkında bilgi veriniz. Sekizde medreseler hakkında bilgi veriniz. Dokuz İslam kültür ve medeniyetinde dil ve edebiyatın yerini ve önemini açıklayınız. Son sorumuzda da İslam kültür ve medeniyetinde güzel sanatlardan hüsnü hat hakkında bilgi veriniz şeklinde sorular sorduk. Sizler ekranımızı durdurarak bu sorularımıza kendi doğru cevaplarınızı veriniz ve şimdi bizler sizlere cevapları yayınlamaya başlıyoruz. Umarım sorularımıza doğru cevaplar vermişsinizdir. Şayet veremediyseniz kanalımızda bu dersimizin konu anlatımlarını izleyebilirsiniz. Birinci sorumuz neydi? Kur'an-ı Kerim'in ilme verdiği önem hakkında bilgi veriniz. Biraz ayrıntılı verdim. Sizler aklınızda kalanı sınavımıza yazabilirsiniz. Nedir? İslamiyet bir ilim dinidir. İslam medeniyeti de bir ilim medeniyetidir. Önce bunu yazacağız. Kur'an'da ilim sahibi olmak için gerekli olan araştırmacılık ısrarla tavsiye edilir. Kur'an kesin bilgiye dayanmayan, zan ile elde edilen verilerin değersizliğini ve insanı hakikate ulaştırmayacağını bildirmektedir. İslam inancında ilmin kaynağı nedir? Yüce Allah'tır. İslam kültürü medeniyeti bu inanç sayesinde bir ilim medeniyetine dönüşmüştür. Kur'an'ın ve Peygamberimizin ilme teşviki ne yaptı? Müslümanları bilgiyi yazıyla kayıt altına almalarına vesile oldu. İlim öğrenmeye yönelmelerine vesile oldu. Kur'an ve Peygamberimizin ilme teşviğinden dolayı. İlim tahsil etmek Müslümanlar için farz kılınmıştır. Hazreti Peygamber ilim öğrenmek her Müslümana farzdır hadisiyle Müslümanların ilim öğrenmeleri gerektiğini bizlere bildirmiştir. Aynı zamanda Peygamberimizin damadı dördüncü halife ilk çocuk Müslüman Hazreti Ali'ye derin bilgisi nedeniyle ne denmiştir? İlmin kapısı ünvanı verilmiştir. Yani Kur'an-ı Kerim ilim öğrenmeye Müslümanları teşvik etmiştir diyeceğiz. İkinci sorumuz Abbasiler dönemindeki ilmi faaliyetler hakkında bilgi veriniz şeklinde.
Dört halifeden sonra biliyorsunuz Emeviler Devleti kuruldu. Ardından da Abbasiler dönemi başladı. Abbasiler döneminde Bağdat, şu anda Irak'ın başkenti Bağdat, ilmi çalışmaların ve entelektüel faaliyetlerin, yani şu andaki üniversite düzeyindeki faaliyetlerin bir merkeziydi. O zamanki Bağdat şehri. İlmi faaliyetler burada kurulan Beytül Hikme'de yoğunlaşmıştır. Abbasilerden itibaren ilim ve teknoloji alanlarında büyük atılımlar, büyük gelişmeler meydana geliyor. Bugün insanlığın ortak hafızasına yer etmiş ilim adamlarının sayısı artmıştır Bağdat'ta. Ardından orayı maalesef Moğollar işgal ettiğinden dolayı özellikle Beytül Hikme'deki çeviri eserlerinin çoğunluğunu kütüphaneleri yakarak Abbasiler mahvetmiştir. Şey Abbasiler diyorum, Moğollar Bağdat'ı mahvetmişlerdir. İşte o zaman yetişen alimler astronomide, coğrafyada, tarih, geometri, matematik, tıp, mimarlık, kimya ve başka pek çok alanda önemli buluşlar yapmış ve eserler vermişlerdir ki günümüzdeki pek çok bilim dalının gelişmesi, ortaya çıkması da işte Abbasilerin Bağdat'ta gerçekleştirmiş oldukları ilmi faaliyetler neticesinde olmuştur diyebiliriz. Üçüncü sorumuz, Müslümanların dünya bilim tarihine etkileri ve katkıları hakkında bilgi veriniz. Müslümanlar tarafından sevgili arkadaşlar ilim dünyasına, dünya ilim medeniyetine çok büyük katkılar verilmiştir. İlmi birikiminin korunup devamlılığının sağlanmasını sağlamışlardır. İlimlerin her yönden gelişmesini sağlamışlardır. İlimlerin yeryüzündeki coğrafi yayılımının sağlanmasını gerçekleştirmişlerdir. Yeni ilim dalları, buluşlar ve eserler ortaya koyarak işte Müslümanlar bilim tarihine katkı sunmuşlardır. Dördüncü sorumuz, Kur'an-ı Kerim'in cem ve çoğaltılması için yapılan faaliyetleri yazınız şeklinde. Cem demek Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz zamanında yirmi üç yıl boyunca çeşitli materyallere yazılmıştı. Ardından Hazreti Ebu Bekir Peygamberimiz vefat edince işte bu yazılı olan metinleri bir araya toplayıp iki kapak arasına getirmiştir ki buna mushaf denir. Hazreti Osman zamanında da işte Hazreti Ebu Bekir'in bir araya getirdiği Kur'an-ı Kerim çoğaltılarak İslam şehirlerine gönderilmiştir. Hazreti Peygamber vahyin başlangıcından bitişine kadar Kur'an-ı Kerim'in tüm bölümlerini sahabeden seçilen vahiy katiplerine yazdırmıştır, kayıt altına aldırmıştır. Kur'an sahabeden Kurra ve Hameletül Kur'an adı verilen hafızlarca ezberlenerek de aynı zamanda zihinlere yazılmıştır. Halifeli döneminde de Hazreti Ebubekir, Zeyd bin Sabit'i vahiy katibi biliyorsunuz, bunu başkan yapıyor ve mevcut Kur'an nüshalarını tek bir kitap haline getirerek görevlendiriyor getirmesi için. İşte Zeyd bin Sabit başkanlığında vahiy katibinden oluşan heyet Kur'an metinlerinin karşılaştırmalı bir şekilde kontrolünü yaparak Mushaf adıyla iki kapak arasına cem ediyor.
Bu ilk nüshadan yapılan çoğaltma işlemi Hazreti Osman'ın halifeliği döneminde de ne yapılıyor? Çoğaltılıyor. Zeyd bin Sabit başkanlığındaki bir komisyon yine yedi adet Kur'an-ı Kerim'i çoğaltıyor, Mushaf nüshasını ve ülkenin farklı merkezlerine göndererek onların da Kur'an-ı Kerim'i doğru bir şekilde öğrenmelerini sağlıyor. İşte bu surette metin farktan ortaya çıkma ihtimali ne yapılıyor? Önlenmiş oluyor. Kur'an-ı Kerim hiçbir değişime uğramadan günümüze kadar ulaşıyor ki zaten Allah Kur'an-ı Kerim'i kendisi tarafından indirildiğini ve kıyamete kadar da kendisi tarafından korunacağını bizlere bildirmiştir. Beşinci sorumuz. İslam dünyasındaki ilmi ve teknolojik gelişmeler Avrupa'ya nasıl aktarılmaya başlanmıştır? Evet, yukarıda Bağdat'ı anlatmıştık. İşte İslam dünyasındaki ilmi ve teknolojik gelişmeler çeşitli temaslar yoluyla on ikinci yüzyıldan itibaren Avrupa'ya aktarılıyor. Bu aktarım üç güzergah üzerinden, yani üç yol üzerinden gidiyor. Anadolu üzerinden, Kuzey Afrika üzerinden ve Endülüs üzerinden Avrupa'ya İslam dünyasındaki gelişmeler aktarılıyor. Aslında felsefi alanda, bilimsel alanda işte Avrupalılar tarafından ortaya konulan eserler Orta Çağ'da işte Beytül Hikme'de Müslümanlar tarafından çevriliyor, güncelleniliyor, yanlışlıkları düzeltiliyor ve tekrar Avrupa'ya gönderiliyor. Yani İslam dünyası bir nevi Avrupa'nın eserlerini değerlendiriliyor, kaybolmamasını, değerli hale gelmesini ve kullanılır hale gelmesini sağlayarak Anadolu, Kuzey Afrika ve Endülüs üzerinden tekrar Avrupa'ya gönderiyor. Altıncı sorumuz, Müslümanların ilmi faaliyetlerinde mescitler hakkında bilgi veriniz. Evet, günümüzde artık mescitlere cami diyoruz biliyorsunuz. Eskiden mescitlerde beş vakit namaz kılınırmış ama camilerde cuma namazı kılınırmış. Günümüzde artık mescit pek kalmadı. Her taraf cami oldu. Hazreti Peygamber Mekke döneminin ilk yıllarında hem ibadet hem de ilmi faaliyetler için Darül Erkam'ı bir eğitim öğretim merkezi olarak kullanmıştır. Kimin evi burası? Erkam bin Ebil Erkam'ın evi. Kabe'ye yakın bir yerde ve ilk Müslümanların çoğunluğu burada Müslüman oluyorlar. Darül Erkam'da ne yapılıyor? Kur'an ayetleri okunuyor, yazılıyor, temel İslami eğitim veriliyor. Hicretten sonra Medine'de Hazreti Peygamber'in ilk ve en önemli faaliyeti de Mescid-i Nebi inşa etmek olmuştur. Mescidin bitişinde de Suffe Mektebi'ni kurmuştur ve dolayısıyla mescitler İslam'ın ilk eğitim öğretim yuvası olmuştur diyebilirsiniz. Sekizinci sorumuz, pardon yedinci sorumuz. İslam kültürü ve medeniyetinde ilim müesseselerin ortaya çıkmasındaki temel faktörlerden kütüphaneler hakkında bilgi veriniz. Evet, İslam kütüphaneciliğinin başlangıcı aslında Emeviler dönemidir. Dört halife döneminden sonra gelen dönemdir. Emevilerin ilk halifesi vardır Muaviye biliyorsunuz. Şam'da resmi bir kütüphane kurulduğunu bilir, kurduruyor. Bazı alimlerin evlerinde de özel kütüphaneler var. Abbasiler döneminde Çin üzerinden gelen kağıt imalatının öğrenilmesi kitap yazımını ne yapıyor? Kolaylaştırıyor. sekizinci yüzyılın sonlarına doğru Bağdat'ta bir kağıt imalathanesi kuruluyor ve telif faaliyetlerinin artmasına, kitap ticaretinin yaygınlaşmasına neden oluyor bu durum. Çünkü kağıt imalathanesi çok önemli.
Tercüme merkezi ve kütüphane işleyişi ön plana çıkan Beytül Hikme'de, Bağdat'taki Abbasilerin başkentinin Bağdat'tan Samarra'ya taşınmasından sonra kütüphane fonksiyonunu yine sürdürüyor. Samarra'da Hizanetül Hikme adıyla büyük bir kütüphane kuruluyor şeklinde bilgiler verebilirsiniz. Sekizinci sorumuz, medreseler hakkında bilgi veriniz. Medreseler günümüzdeki fakültelerin eşdeğer ilmini, ilimlerinin verildiği bir yüksek okuldu. Medreseler İslam kültür ve medeniyetinin en önemli ve uzun süre, en uzun süre yaşayan eğitim, öğretim ve ilim kurumlarıdır. Medreseler Türklerin İslam dünyasına hakim oldukları dönemin başlangıcında kuruluyor. Yani Türklerle birlikte medreseler artık hayata giriyor. Bir eğitim ve öğretim kurumu olarak Nizami Mülk'ün bin altmış beşte Bağdat'ta kurdurduğu Nizamiye Medresesi İslam dünyasının diğer medreselerine örneklik teşkil ediyor. Medreselerde mantık okutuluyor, belagat, tefsir, hadis, fıkıh, kelam, tasavvuf gibi dini ilimler, sözel ilimlerin yanında tıp, farmakoloji ve tabiat bilimleri yani sayısal derslerde okutulmuştur. Derslerde tartışmaları organize etmekle görevli müderrisler, öğretmenler bulunuyor ve müzakereci asistanlar görev yapıyordu. Yani günümüzdeki fakültelerin bir benzeri medreselerde verilmiştir eğitim olarak. Dokuzuncu sorumuzda İslam kültür ve medeniyetine dil ve edebiyatın yerini ve önemini açıklayınız demiştik. Kur'an-ı Kerim'in bir dil ve edebiyat mucizesi olması İslam medeniyetine dil bilim çalışmalarının ve edebiyatın gelişmesini sağlamıştır. Çünkü cahiliye dönemi Araplarında biliyorsunuz sözel kültür, sözel dil açısından çok büyük başarılar vardı. Şairler çok güzel şiirler yazıyor, şiir yarışmaları düzenleniyordu ki Kur'an-ı Kerim Allah tarafından mucize olarak, belagat dili olarak öyle bir geliyor ki o zamanki şairler şaşırıp kalıyorlar, bu ne güzel bir dil diye. Kur'an'ın mesajının edebi özellikleri söz sanatlarına yön vermiş, dilde estetik duyarlılığını gelişmesini sağlamış. Medreselerdeki ilimleri, oradaki biliyorsun okutan ilimler sözel ve sayısal ilmi hiyerarşisinde dil bilimleri en başta geliyor. Çünkü diğer ilimlerdeki gelişmeler ancak ne yapacak? Dil geliştikçe gerçekleşebilecek. İslam'ın ilk dönemlerinden itibaren Müslümanlar, Müslüman olan toplumlar dünya kültür ve medeniyetindeki dil ve edebiyat çalışmalarına çok önemli katkılarda bulunuyorlar. Nasıl? İslam dünyasında hem tercüme hem de telif eserler önemli bir birikim oluşuyor. Tercüme dediğimiz işte Avrupalı bilim adamlarının yazmış oldukları eserlerin Arapçaya tercüme edilmesi. Tercüme eserler için yabancı dil eğitimine de önem veriliyor. İslam medeniyetinin oluşmasında İslami kaynaklardan beslenen yerel edebi türlerin yanında divan edebiyatı, dini, tasavvufi, halk edebiyatı gibi günümüze kadar gelen köklü edebiyat gelenekleri de etkili oluyor. Yani dil ve edebiyat her zaman ön plandadır İslam kültür ve medeniyetinde. Ve son sorumuz, İslam kültür ve medeniyetinde güzel sanatlardan hüsnü hat hakkında bilgi veriniz.
Hüsnü hat, İslam kültür medeniyetinin en önemli sanatlarından birisidir. Güzel yazı demektir aslında hüsnü hat. İslam medeniyetinin en gözde sanatı olarak hüsnü hat kabul ediliyor. Kur'an-ı Kerim'in şanına yaraşır bir güzellikte ve göze hitap edecek bir şekilde yazma arzusu yazının öne çıkmasının esas sebebidir. Hat sanatının en güzel örnekleri mushaflarda görünür. Yani Kur'an-ı Kerim yazı kitapların Kur'an-ı Kerim'lerde görülür. Kitaplar, hilyeler, levhalar ve fermanlarda da hat sanatı uygulanıyor. Yazı Müslüman sanatkarlar ile geliştirilerek yeni biçimler ve isimler alıyor. Kur'an-ı Kerim Mekke'de inmiştir. Mısır'da güzel hafızlar tarafından okunmuştur. İstanbul'da da hattatlar tarafından en güzel şekilde yazılmıştır. Yani Arapça hat sanatı Müslüman Türkler tarafından dünya kültürüne kazandırılan önemli bir gelişmedir. Evet sevgili arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Kanalımızdan bu dersimizin konu anlatımlarını izleyerek sınavlarınızda daha iyi çalışabilirsiniz diyor. Hepinize tüm derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyoruz.